Merhaba arkadaşlar. Bugünkü ürün konuğumuz Eken H dokuz R ve Eken H sekiz R modeli. Arkadaşlar iki cihaz da dört K çekim yapabiliyor. Fakat Eken H sekiz R dört K otuz F P S e, katalog bilgilerinde dört K otuz F P S olarak geçerken Eken dokuz yirmi beş F P S olarak geçiyor. Yalnız cihazın menüsüne girdiğimizde dört K'da otuz F P S çekim yapabildiğini söyleyebiliriz. Boyut olarak Eken H sekiz R biraz daha küçük. Yalnız lens çıkıntılarını şöyle baktığımızda lens çıkıntıları biraz daha fazla Eken H sekiz R'de. Ayrıca H dokuz R'de üst tarafta bir ışık bulunuyor arkadaşlar. Kayıt anında yanıp sönüyor. Açıldığında direkt olarak yanıyor. Şarj esnasında burada bir led var ve cihazın şarj olup olmadığını gösteriyor. Fakat Eken H sekiz R'de böyle bir aydınlatma ışığı bulunmamakta. Eken H dokuz ile Eken H sekiz arasında fazla bir boyut farkı yok. Ee, sadece dediğim gibi bir lens çıkıntısı var. Aradaki fark Eken H sekiz R on dört megapiksel kayıt yaparken Eken H dokuz R yirmi megapiksel çözünürlükte kayıt yapabiliyor. Ayrıca Eken H sekizde önde bir bilgilendirme ekranı mevcut kayıt için. Diğer yandan baktığımızda ekranlar hemen hemen aynı ekranı kullanıyor. Ee, görüntü kaliteleri gördüğünüz gibi aynı yere baktığı halde Eken H sekiz R biraz daha karanlık gösteriyor. Ayrıca bu cihazlarda e, Eken H sekizde bir, iki, üç tane bir mod tuşu, bir kayıt deklanşör tuşu, bir tane de Wi-Fi tuşu var. Menü içerisinde gezerken sürekli, yani bir yere atladığınızda şöyle göstereyim. Ayarlara gelelim. Ayarlara giriş yapıyoruz. Mesela film boyutunu ayarlayacaksınız. Yanlışlıkla mod tuşuyla aşağıya doğru iniyor bu. Geçerseniz geri yukarıya çıkamıyorsunuz. Yani bu menüyü tamamen dolaşıp tekrar gelmeniz gerekiyor. Fakat Eken H dokuzda bu sorunun önüne geçilmiş. Şöyle girdiğimizde yan tarafta bulunan iki tane tuş, alttaki Wi-Fi ve aşağıya inme, bir tanesi de yukarıya doğru çıkma tuşu. Yani film boyutunu geçtiğiniz anda tekrar yukarıya çıkıp giriş yapabiliyoruz. Eken H dokuzun çözünürlük ayarlarına baktığımızda bin seksen p altmış F P S, bin seksen p otuz F P S, dört K otuz F P S kataloglarında, yani kendi kataloglarında yirmi beş F P S olarak, hatta, e, kendi uygulamasına girerken, bağlantı yaparken bile yirmi beş F P S yazıyor. Fakat otuz F P S, iki nokta yedi K otuz F P S'te çekim yapabiliyor. Ve yedi yüz yirmi p yüz yirmi F P S'te çekim kabiliyetine sahip. Eken H sekiz R'ye geldiğimizde film boyutunda bin seksen p altmış F P S, bin seksen p otuz F P S, dört K otuz F P S, iki nokta yedi K otuz F P S, yedi yüz yirmi p yirmi yüz yirmi F P S'te kayıt yapabiliyor. Ayrıca bu cihazlar için bir de hafıza kartı denememiz oldu. Her iki cihaz da altmış dört gigabaytlık, şöyle göstereyim. Her iki cihaz da altmış dört gigabaytlık Evo Plus Class on U üç hafıza kartıyla rahatlıkla ısınmadan çekim yapabiliyor. Aynı zamanda her iki cihazın da birer tane micro H D M I ve micro U S B girişleri mevcut. Şöyle incelememize baktığımızda şunu da gösterelim. Aradaki fark gördüğünüz gibi burada Eken H sekiz R'de bir ön bilgilendirme ekranı mevcut. Kutu içerikleri hemen hemen aynı. E, tüm parçalar çıkıyor. Gidon sabitleme aparatı, iki tane kask aparatı, su geçirmez housing, ayrıca bir tane yedek arka kapak, bir tane metal halat, üç tane sabitleme. Her iki cihazın da kumandası mevcut arkadaşlar. E, kumandada bir tane fotoğraf çekme tuşu, bir tane de kamera kayıt tuşu var. Kamera kayıt tuşuyla videoyu durdurup tekrar başlatabiliyorsunuz. Eken H sekizde video kaydederken kumandadaki fotoğraf tuşuna bastığınızda arada fotoğraf çekiyor. Yalnız Eken H dokuzda bu özellik maalesef aktif olarak çalışmamakta. Yani video çekerken fotoğraf tuşuna bastığınızda fotoğraf çekmiyor arkadaşlar. Videoyu durdurup tekrar fotoğraf moduna geçiyor. Aynı zamanda her iki cihazın kumandasında fotoğraf tuşuna basılı tuttuğumuzda cihazlar kapanıyor. Fakat kumandadan tekrar açma modülü bulunmamakta. Eken H dokuzun açık kılıfında, e, şu L E D'e uygun olması için şurada bir çentik oluşturulmuş. Eken H sekizde Böyle bir çentik söz konusu değil arkadaşlar. İki ürünün de ses kaydı bizce yeterli. Yani bir aksiyon kamerasında olması gereken veya da bizim istediğimiz ses performansını vermiş durumda. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Aynı zamanda bataryaya da gelelim. Normalde bunlar için dokuz yüzlük bin ellilik bataryalar mevcut. Gördüğünüz gibi Eken H dokuz R'nin batarya kapağı küçükken Eken H sekiz R'nin batarya kapağı biraz daha büyük. Standart bir kapak kullanılmış. Her zamanki gibi açılma yerleri falan aynı. Şöyle de göstereyim kapak boylarını. Şöyle üst üste koyduğumuzda görüyorsunuz. Ortalama bir milimetrelik bir büyüklük mevcut. İki cihazın da bataryası şöyle gösterelim. P G bin elli mikroamper bir batarya. Dediğim gibi arkadaşlar, kameranın ekranı aynı kullanılmış. Bu ürünleri uzun süre kullanmayacaksanız bataryasını çıkarmanızda fayda var. Çünkü bu ürünlerde batarya şişmesi gibi sorunlar olduğunda bataryayı cihazdan çıkarmak bayağı problem oluyor. İki cihaz da bin seksen p altmış F P S'e ayarlı. Şu anda içerisindeki H sekizin içerisinde H sekizin yapabileceği kamera kayıt süresi üç saat kırk dakika olarak görükmekte. Hemen cihazları kapatıp hafıza kartını diğer cihaza taktığımızda ne kadar görükecek ona hemen bakalım. üç saat kırk dakika yirmi dokuz saniye. Evet, Eken H sekiz üç saat kırk dakika yirmi dokuz saniye kayıt yapabilirken, yani piksel farkından dolayı bunda ne göreceğiz bakalım. dört saat bir dakika dört dakikaya çıktı arkadaşlar. İkisi de bin seksen p altmış F P S'te aynı hafıza kartında. Eken H sekiz üç saatlik kayıt yapabilirken on dört megapikselde Eken H dokuz dört saat bir dakika olarak başarılı bir sonuç verdiğini söyleyebiliriz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İki cihazı da öneriyorum arkadaşlar. İki cihazın da çekimleri çok iyi. Ee, düşük ışık performansı biraz zayıf olsa da bu cihazlar alınır mı? Alınır. Kullanılır mı? Kullanılır arkadaşlar. Hoşça kalın. Videomuzu beğenip kanalımızı takip etmeyi unutmayın.